Merhaba sevgili Türker.
Merhaba hocam, hoş geldiniz. Evet, kafa boşluğunu bırak.
Evet, bomba bir haberle geldik değil mi Türker?
Evet hocam, Putin'in aracına bir e, bombalı saldırı düzenlendiği iddiası var. Henüz iddia aşamasında, henüz net bir şey yok.
Evet.
Yani onu söyleyelim bir kere.
Türker, bana da geldi o haber.
Evet, şu anda ajanslar son dakika olarak geçiyor.
Yani
E, doğruluğu nedir bilmiyoruz.
evet.
Ama böyle bir şey bekliyor muydunuz hocam?
Vallahi bekliyordum. Ee, Putin'e suikast her an şeyden sonra o Alexander Dugin suikastı vardı biliyorsun.
Evet, Dugin'in kızı öldü.
O suikasttan sonra tabii kızı öldü, kendisi kurtuldu. Sonuçta aslında o suikast Putin'e bir e, şeydi, ihtardı. Yani sıra sende anlamında. E, bu kaçınılmaz çünkü Türkiye şey var. E, Avrupa ile ipler koparıldı. Artık bu bir savaş, ciddi anlamda bir savaşa döndü. E, dolayısıyla ben her şeyi bekliyorum. Yani çok daha fazla şeyler de olabilir. Bak dikkat et. Artık başladık, devam edelim nasılsa. E, şöyle düşün. Yarın on beş Eylül. Yarın çok önemli bir gün. Çünkü yarın e, Şangay Beşlisi var. Türkiye katılıyor. Bak Türkiye'de katılıyor. Şangay Beşlisi toplanıyor. Biliyorsun Şangay toplantısı var. Yani bilmeyen arkadaşlara açıklayalım. Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan, bir tane fazla söyledim. Neyse, Rusya ve Çin var. Şimdi bu toplantıya Hindistan katılıyor, Pakistan katılıyor ve Türkiye katılıyor. Türkiye'nin en büyük özelliği şu: NATO üyesi olan İran'ı da gözlemci olarak, yani ha, gözlem.
İran da katılıyor zannedersem. Gözlemci. Ama artık üye olacaklar galiba.
Yani Türkiye'de öyle bir niyeti var. Türkiye'nin de öyle bir isteği var ama yarınki toplantı kırılma noktası olabilir. O yüzden Türker oraya da bomba atabilirler. Bak ciddi anlamda söylüyorum. Ben hatta oraya nasıl güvenliksiz, acaba nasıl bir güvenlik önlemleri aldılar diye çok düşündüğüm oldu. Açık konuşmak gerekirse. Çünkü yarın Türkiye'de gidecek. Orası böyle istim üstünde. Özbekistan çok e, hani güvenlik açısından ne kadar sağlıklı bir yer tam bilemiyoruz. Türkiye orası e, çok güvenli bir ülke değil. Açık konuşmak gerekirse. Hani güvenliği gerçi her ülkenin kendi korumaları da sağlayacaktır ama e, sıkıntılar var. Bak birinci uyarı geldi. Ben hep şunu söyledim. İnsanlar biraz algılamakta güç e, şey yapıyorlar. Yani zorlanıyorlar. İnsanlara bir şey demiyorum. Medyada da duyamıyoruz. Ne bu biliyor musun? Şimdi Türkiye on beş Eylül'de katılacağını açıkladıktan sonra çok tuhaf gelişmeler oldu.
Ne oldu hocam?
Bir, mesela,
Mesela siz bugün bir YouTube videosu çekmişsiniz. Türkiye'nin tehdit edildiğini söylüyorsunuz.
evet,
Kim tehdit etti hocam?
tabii ki.
Bak direkt tehdit olarak şöyle söyleyeyim. Öncelikle olayı anlatayım. Yunanistan, Türkiye'nin bu toplantıya katılacağını açıkladığı günden itibaren inanılmaz bir çılgınlık yarışına girdi. Türkiye'yi aşırı tahrik ediyor ki her an her şekilde bir savaş çıkartabilecek şekilde tahriklerde, istismarda bulunuyor. Yetmiyor. Yetmiyor. Ee, şeye bakıyorsun bu sefer Ermenistan'a akla mantığa hani sığmayacak bir şekilde birdenbire tam bu toplantının iki gün öncesinde bir saldırı düzenliyor Azerbaycan'a. Aslında Azerbaycan demek Türkiye demek. Şimdi iki taraflı Türkiye'ye direkt mesaj geliyor. Bu neden geliyor onu da anlatayım. Yani bir kere Amerika Birleşik Devletleri bu durumdan çok rahatsız. Birinci şantaj yapan ülke o. Zaten ben bugün Amerikan medyasına da baktım. Takip de ediyorum. Washington Post yazmış. Ondan sonra e, İngilizlerin The Times gazetesi yazmış. Yani e, çok ciddi biçimde bu toplantıya gözlerini dikmiş durumdalar. En rahatsız oldukları ülke Türkiye. Hindistan değil, Pakistan değil. Çünkü onlar hani onların stratejik ortakları değil. Ama Türkiye bir şekilde NATO üyesi ve onlarla bir işbirliği var. Bir de Türkiye onlar için kilit noktada bir ülke. Yani Hindistan ya da Pakistan çok önemli değil.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Putin meselesi de belki bize yeni katılanlar vardır. Putin'in aracına bombalı bir suikast iddiası var. E, o yüzden ben televizyonu açayım, siz anlatmaya devam edin. Hemen ekranı kapatayım.
Olur.
E, önümüzde ajans açık olsun ki yani sıcak bir gelişme olabilir çünkü o anda.
Tamam.
Siz devam edin hocam.
Tamam. Yani e, söylemek istediğim şu, iki tane ülke var. Şu anda çok ciddi biçimde Türkiye ile uğraşan. Bunlardan birisi Amerika Birleşik Devletleri, diğeri Fransa. Ermenistan'ı kışkırtan, Azerbaycan'ın üzerine saldırtan da e, Fransa. Yani çok net olarak söyleyebilirim, Fransa ve Amerika zaten orada biliyorsunuz biyolojik e, şeyleri var. Onların e, laboratuvarları var, savaş laboratuvarları var. Ermenistan zaten Amerika tarafından fonlanan bir ülke. Yani bugün e, İsrail'den sonra en büyük yardım Ermenistan'a yapılıyor. Bunu da belirteyim. E, hemen onun dışında Fransa oraya para yağdırıyor, silah yağdırıyor. Yani yağdırmaya devam ediyor. Bu istihbarat tarafından da biliniyor. Yani anlayacağınız e, garip bir oyun iğrenç biçimde sürüyor. Bu olay, bak çok net söylüyorum Türker, Yunanistan yaptığı bu kışkırtmalar ve Ermenistan olayının temelinde Türkiye'nin Şangay Beşlisi toplantısına katılması var. Çok net anlatıyorum.
Yani bugün Ermenistan ve Azerbaycan arasında işte elli Azerbaycan Türkiye askerimiz şehit oldu. Allah'tan rahmet diliyoruz.
Evet.
Mekanları cennet olsun.
Allah'tan rahmet diliyoruz.
Vatan onlara minnettar.
Evet.
Yani bu olayda bile Şangay Beşlisi ile ilgili bir tehdit var diyorsunuz.
Direkt. Bak Türker, daha önce ben şunu çok iyi biliyorum. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında e, Petrol Fırtınası, Raif Karadağ. Petrol Fırtınası diye kitabın yazarı ama bu adam Türkiye adına çalışan bir görevliydi. Yani Irak'ta hani ajan öyle biriydi. Irak elçiliğinde görevliydi. Bu adamın büyük bir raporu var. Bu raporda Orta Doğu'yu darmadağın edecekleri yönünde bir takım raporu getirdi. Dönemin hükümetine sunacağı gece odasında ölü bulundu. Operasyon çekilmişti. Aynı anda Türkiye'ye ardı ardına Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden dolaylı ambargolar geldi. Şimdi aradan yıllar geçti. Mesela Türkiye e, Suriye'de veya başka bir yerde bir harekat yapacağı zaman dikkat et. Genelde eğer doğuda yapacaksa dikkatini batıya çekmek için Yunanistan'ı hareketlendirdiler. Eğer Yunanistan'a bir harekat yapmayı düşünüyorsa Türkiye, bu sefer Suriye'de bir hareketlenme oldu. Hiç değişmedi bu. Şu anda bu iki tarafta da Türkiye hani bir şey yapmıyor ama Şangay Beşlisi'nin toplantısına katılacağı için şu anda çok ciddi biçimde etrafı sarmalandı. Çünkü Batı'nın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin tabii ki dolayısıyla Fransa'nın da, Fransa'yı adamdan da çok saymıyorum onu söyleyeyim yani ama hani Ermenistan'ı kışkırttığı için anlatmak zorundayım. Bu ülkelerin en korktuğu senaryo gerçekleşiyor şu an. Bu iki gün sürecek. Bu iki gün sonunda bir deklarasyon yayınlanacak. Aslında Türk medyası neden bu konuyu hiç dikkate almıyor gibi davranıyor ben anlayamıyorum. Çok önemli. Yani dünyanın kırılma noktası.
Biraz NATO korkusu mu acaba hocam?
Yani biraz NATO korkusu, biraz da galiba üstten baskı yiyorlar, haber yayınlayacaklar ya da önemsemiyorlar, bilemiyorum. Yani olayın farkında değiller. Her türlü olasılık olur. Hadi iyi düşünelim. Yani farkında olmadıklarını düşünelim. Bir kırılma noktasına gidiyoruz. Batı ile Türkiye arasında en büyük çelişkilerden biri iki gün sonra oluşacak. Onu net söyleyebilirim çünkü bir deklarasyon yayınlanacak. Bunun ekonomik yönü de var Türker. Şimdi orada e, büyük olasılıkla bu devletlerin, yani Hindistan katılıyor düşün. Yani Pakistan katılıyor. Birisinin nüfusu bir milyar dört yüz, diğerininki üç yüz kırk milyon. Türkiye seksen milyon. Hani öteki ülkeleri saymıyorum. Kazakistan'ı falan. Onlar artık bu ülkelerin yanında biraz şey kaldılar. Hani güdük kaldılar. Onlar devamlı katılıyor ama şu anda dünyanın gözü, bir de İran var. İran da katılıyor. Çok ciddi bir e, kutuplaşmaya doğru işaret ediyor bu. Yani Xi Jinping bir şey dedi e, Çin Devlet Başkanı geçtiğimiz hafta. Dünya yeniden şekilleniyor dedi. Çok ciddi bir şey bu. Bugün Washington Post'a baktığımda aynen şöyle diyor. Bu toplantının sonunda dünyada çok şey değişebilir diyor. Yani artık ilişkiler tamamen kopma noktasına da gelebilir. Yani Türkiye için demiyorum ama Çin'le Rusya'nın artık geri dönüş olmayan bir yola girdiğini vurgulamış Washington ve e, bir de itiraf gelmiş Türker, şöyle diyor, e, Çin'in yüzünden Rusya'ya yapılan ambargo etkisiz kaldı diyor. Çin'in desteği yüzünden. Şimdi Çin'le Rusya ruble ve yuan karşılığı alışveriş yapmaya başladı. Bu alışveriş sonucunda e, Gazprom, yani Rusya'nın gaz şirketi rekor bir kar elde etti. Ve ruble inanılmaz değer kazandı. Şimdi bunun devamında eğer Türkiye'nin de dahil olduğu bu grup derse ki biz bundan sonra aramızda hani dolar bazlı değil kendi ülkelerimizin parası bazlı alışveriş yapacak derse hem Batı'da hem Amerika'da kıyamet kopacak. Çok net konuşuyorum ve hazırlıklı olun. Yani şöyle hazırlıklı olun, dinleyenlere de söyleyeyim. Ee, Amerika'nın ambargoları Batı'nın artık ne kadarına gücü yeter. Eski Batı değil, Amerika'da eski Amerika değil ama yani ardı ardına gelecektir. Emin olabilirsin. Ve bundan sonraki ivme de çok yükselecektir. Türkiye'yi buradan kopartmak amacıyla. Hatta ben çok basit bir örnek daha vereyim. Topu sana atacağım. Soru soracaksın. Ee, biz hatırlıyor musun? Karadeniz'de petrol bulunmuştu. Daha ilk açıklanacak ama açıklanmamıştı.
Evet.
Bir anda Türkiye'de bombalar patladı. Hatırladın mı?
Evet.
Ardı ardına bombalar patladı. Yetmedi. Suriye'de inanılmaz hareketlenmeler oldu. Bunların hiçbiri rastlantı değil. Hiçbir rastlantı değil. Ve ya bugün Putin'e yapılan bombalı saldırı içeriği nedir? Hala bilgi edinemedik.
Henüz iddia, yani haber kanallarında yok şu anda.
Ama evet yok. Şu an ben de bakıyorum internetten.
Twitter'da dolaşıyor.
Ee, yani ne olursa olsun artık dünya çok ciddi bir ayrışmaya gidiyor ve korkarım ki bak e, hani bir barış umudu taşıyordum ama yani şu gidiş e, barıştan öte savaşa doğru gidiyor. Açık konuşmak gerekirse. Yani tıpkı İkinci Dünya Savaşı'nın öncesinde yaşanan gelişmeleri farklı biçimde yaşıyoruz.
Peki hocam, yani o zaman tüm bunların halkası olarak Türk-Yunan gerginliği özellikle yapılıyor diyorsunuz. Şimdi son açıklamalara baktığımızda işte geçen hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan e, ansızın gelebiliriz dedi ve bunu ilk kez bir devlete karşı söyledi.
Tabii ki.
Yani P K K ya da D A H'a karşı değil, bir devlete karşı söyledi.
Evet. Evet.
Ee, Yunanistan'da da beklenti var. Yunan medyasında gelen haberler Kasım ayından sonra Türkiye'nin e, adalara gireceği yönünde bir beklentileri var. Belki de özellikle böyle bu tip haberler çıkarak bizi provoke etmeye çalışıyorlar. E, sıcak bir çatışma olacak mı? Savaş ihtimali dediniz. Türk-Yunan savaşı çıkar mı?
Türk, şimdi şöyle Türker, e, yarın ve öbür gün alınacak kararlar Türkiye'nin bu Şangay Beşlisi'nde yakınlaşma durumu ve açıklanacak ekonomik koşullara bağlı olarak bir savaş ihtimali olabilir. Yani Türkiye'nin ondan sonra koyacağı tavır önemli.
Bir sonraki hafta da Birleşmiş Milletler Zirvesi var New York'ta aslında.
Yani bu toplantı sonra.
Bir sonraki hafta Birleşmiş Milletler Zirvesi var. New York'ta yapılacak.
Evet, evet Birleşmiş Milletler Zirvesi var.
Orada da bir takım görüşmeler olacak tabii.
Yani ya Türker, artık şu bir gerçeği kabul edelim. Yani Amerika bizimle oynuyor. Ben dün şeye de baktım. Ee, yani o kongre üyelerinin F on altı vermeye falan da niyetleri yok. Yani Amerika Türkiye ile hakikaten ciddi biçimde oynuyor. Batı da oynuyor. kırk yıldır, elli yıldır kapısında bekletilen bir Türkiye var. Zaten Türkiye de bunun farkında. Türk devlet yapısı. O yüzden daha farklı bir konum almak durumunu hissediyor. Yani e, şu var, sen sürekli bir kapıyı çalıyorsun, sana yarım açıyor, tamam içeri alacağım, bekle diyor, bekliyorsun. Günlerce kapıda bekliyorsun. Türkiye'nin konumu o. Yani o yüzden e, şu gerçeği kabul edelim. Türkiye Batı'da istenmiyor. Yani orada bir Hristiyan birliği var. Artık bu gerçeği görelim. Hristiyan birliği tarafından Türkiye istenmiyor. Bu gerçeği kabul edelim. Yani Türkiye'nin asla orada yer bulacağını ben düşünmüyorum. Artık bitti olay. İpler kopuyor. Zaten koptuğunda diplomatik dille hani görüyoruz artık, yani hiç olmayan bir diplomatik dil kullanılıyor. Yani hem Batı'ya karşı, Batı'dan da bize karşı. Zaten senin içinde e, iktidara kadar müdahale etmeye çalışan, hani senin siyasi yapına müdahale etmeye çalışan bir Amerika Birleşik Devletleri var. Bunu da açıkça söylüyor adam. Yani bu koşullar altında e, hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı kesin. Yani bu da bir gerginlik yaratacak. Bu gerginliğin piyon ülkesi Yunanistan, Türker. Yani Yunanistan kimi kullanacaklar?
Hmm.
Yunanistan'ı kullanması lazım. Nasıl Suriye'de ya da Irak'ta P K K denilen terör örgütünü kullanıyorlar, tamam mı? Ya da öbürünü kullanıyorlar, işte IŞİD neyse DAEŞ mı? E şimdi de bunu kullanıyorlar. Yani burada da e, Batı'daki terör örgütü de onların kullandığı Yunanistan. Yunanistan bilmiyor mu Türkiye ile savaşamayacağını? Ama bir taraftan da Yunanistan her şeyini teslim etmiş bir ülke. Türkiye batmış, batık. Şu anda beş kuruş parası yok. Ülkesini Amerika'ya satışa çıkardı. on sekiz tane üs var. dokuz üssü yok ki Amerika'nın. Toplamda on sekiz üssü var orada. Yani adım başı üs kurmuş Amerika. Ona bol bol toprak veriyor. Onun, ondan gelecek paralarla yaşıyor. Avrupa Birliği'nden para dileniyor. Ya mesela Almanya çok şikayetçi bu durumdan. Yunanistan Avrupa Birliği bakıyor.
Hocam
Şimdi bu koş...
Ha, bu koşullar altında, ha, bu koşullar altında Yunanistan boyun eğmek zorunda.
Lütfen tamamlayın.
Birinci Dünya Savaşı'nda denize döküldükleri gibi bir sonuçla karşılaşır mı? Karşılaşır ama ben kara savaşını çok düşünmüyorum Türker.
Deniz ve hava.
Türkiye'yi denizden sıkıştırma politikası güdüyorlar. Yani öyle bir sıkıntı var. Hem Akdeniz'de hareket...
Bir de havada biraz güçlü olduklarını iddia ediyorlar ya hocam. İşte Rafale uçakları var, F otuz beşler gibi.
Evet, Raf <laughs> Rafael uçaklarıyla o iş olmuyor. Yani geçen gün onu e, Sayın e, Savunma Bakanı açıkladı. Rafael uçaklarıyla bu işler olmaz. Yani e, şöyle anlatayım. Ya işte bunları konuşturmak zorunda kalıyoruz. Bu son Akıncı'nın son versiyonu onların hepsini düşürebilecek kapasitede. Bunu pek açıklamıyorlar da hadi ben buradan söylemiş olayım. O yüzden hiç boş boş konuşmasınlar. Yani bunlar e, hayal görüyor. Zaten bir tane de şey yapmışlardı. Sen yayınlamıştın galiba. Ya da başka biri. E, İHA yapmış, SİHA yapmışlardı oyuncak gibi.
Evet.
Ya çok komik komik bir ülke.
SİHA yaptılar.
Yani komik bir ülke. Karşı karşıyayız. Yani Türkiye adalara çıksın diye tahrik ediliyor zaten. Yani Yunanistan kasıtlı istiyor, kasıtlı yapıyor bunu. Hani orada istenen Türkiye'nin adalara çıkması. Çünkü e, ortada bir Ukrayna-Rusya savaşı benzeri bir tuzak kurulacak. Türkiye'yi içeri çekelim ama kara savaşına girmeyelim. Kara savaşına girdiklerinde Kurtuluş Savaşı'nı düşün. Yedi düvel girmişti, denize döküldüler. Gene aynı şey olacak. Türkiye ile karada savaşmak kolay değil. Hem coğrafi yapısından, hem askeri yapısından, hem halkın yapısından. Yani e, biz Irak ya da Suriye değiliz.
Hocam Avrupa'yı Avrupa'da yaşanacak enerji krizini soracağım ama öncesinde Kraliçe Elizabeth on dokuz Eylül'de toprağa verilecek.
Bunu bizden daha iyi biliyor.
Ee, tabii şimdi törenler devam ediyor bir yandan. E, açıkçası görüşlerinizi çok merak ediyorum.
Evet.
Yani kraliçenin ölümünün ardından nasıl bir dünya, kraliçeden sonrası tufan mı, kraliçe daha önce mi ölmüştü? Merak ediyorum, Haluk Özdil ne der?
Eyvallah Türker'im. Türker zaten biliyorsun ben bu kraliçe ölmeden öldü haberini yaptım.
İlk yapansınız hocam.
Çünkü kraliçenin ölüm saati, evet ilk yaptım. Çünkü sabah saatlerinde ölmüş. Artık çıkacak ortaya yakında gerçek. Ee, borsa, İngiliz borsası çökmesin, piyasalar etkilenmesin diye cuma günüydü. O yüzden mesainin bitişi beklendi. Yani akşam saatleri beklendi ki borsada hani çöküş olmasın diye. Buna rağmen İngiliz sterlini bin beş yüzlerde geziyor galiba. Bayağı bir değer kaybediyor sürekli.
Evet. Evet.
Yani e, bu nedenle kraliçenin ölümü saklandı. Ama şimdi Charles'ın hareketlerini görüyorsun. E, hatta bugün bir tane daha çıktı. Hokkaya bildiğin mürekkep hokkası var. Eski tip kalemle imzalayacaklar ya, nefret ediyorum diye bir sözü var.
Evet. Tahammül edemiyorum artık diyor.
Aşırı, Aşırı sinirli. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, biz e, geçen gün bununla ilgili bir konuşma yaptık birileriyle. E, şöyle bir durum var Türker. Rothschild ailesinin inanılmaz baskısı altında ve Rothschild ailesinin İngiliz kraliyet ailesi hakkında çok ciddi bir dosyası var. Yani Rothschild ailesini herkes bilir, e, İngiliz kraliyet ailesini de yönetiyor. Yani direkt baskısı var ama bu sefer e, Charles'ı yani çok etkileyecek dosyalardan söz ediliyorlar. Türker, onu söyleyebilirim. Bir tane fotoğraf var. Ee, şeyin Rothschild ailesinden birinin direkt göğsüne parmağını dayamış. Basının önünde bu hakarettir yani. Bir İngiliz kraliyet ailesinin prensine yapıyorsun bunu daha önceden. Yani bu şekilde seninle konuşabilen bir iş adamı varsa senin onun elinde ciddi dosyaların var demektir.
Peki e, kraliçenin daha önceden de yani
Yani şöyle bir şey anlatayım. Yani şöyle İngiliz şu an İngiliz e, kraliyetine bağlı koloni devletler vardı, hani Barbados falan vardı. Onlar iki üç gün içinde bağımsızlığını ilan edecekler. Yani bu kraliyette şeyden vazgeçiyoruz diyorlar. Bir kere monarşiyle ilgili çok ciddi tartışma var İngiltere'de. E, şeyler başladı, e, sokak gösterileri biliyorsun ve polis çok sert davranıyor. Yani zaten monarşi hani göstermelikti deniyor ama ben göstermelik olduğuna inanmıyorum. Kraliçenin yetkilerini okudunuz hep birlikte. Hani yayınlandı. Yani Bakanlar Kurulu'ndan başbakanı atamaya, görevden almaya kadar kraliçenin ve şimdiki işte e, Kral Charles'ın yetkisi var. Ama kullanmadı mı? Ha, kullanmadı son yirmi yıldır. Ama kullanabilir.
evet.
Yani bundan İngilizler, İngiliz'in belli bir bölümü, yani fanatik olmayanlar e, şikayetçi.
Kullanılır.
Dolayısıyla zaten İngiltere bu kışın yiyeceği soğuk darbesi, yani o doğalgaz ve petrol krizi nedeniyle çok ciddi biçimde kraliyet ailesinin lüksüne e, tavır gösterecekler. Ve büyük olasılıkla Kral Charles bunları biliyor. Bunu bildiği için bu yükü nasıl taşıyacağını da biliyor. Taşıyacağını bilemiyor.
Hmm.
Bu bir sinir olarak yani basının karşısında bile kontrolsüz davranışlarına sebep oluyor. Anladığım kadarıyla İngiltere'de e, ilginç değişiklikler olacak Türker. Yani halka diyorum.
Hocam bir yandan burada ekrana bakıyor gözüm çünkü bir yandan ekrana bakıyorum, Twitter'da dolaşan bir iddia vardı. Bize yeni katılanlar vardır. Putin'in aracına bir bombalı saldırı düzenlendiği iddiası sosyal medyada dolaşıyor yaklaşık yarım saattir.
Evet. Evet.
Ama e, haber kanallarına falan bakıyorum, herhangi bir haber yok.
Demek ki doğrulanmamış bir bilgi ama neden böyle bir bilgi e, sosyal medyada yayıldı? Rusya kaynaklı tabii ki. Rusya'da neden bu konuşuluyor? Bunları konuşacağız. Peki hocam, Avrupa'yı tabii çok zor bir kış bekliyor. Herkesin gözü e, bu kışta Putin vanaları durdurdu, kesti.
Kesinlikle. Tabii.
E, her gün görüyoruz Almanya'da bir bakan çıkıyor diyor ki kardeşim birlikte duş alın gibi absürt saçma sapan şeyler söylüyor. Yani hani Türkiye'de olsa sapıklıkla suçlanacak şeyler şu anda Avrupa'da enerji krizi adı altında söyleniyor.
Tabii ki. Tabii.
Ee, nasıl bir kış geçirecek? Bu kadar mı vahim bir tablo var? Hiç mi stokları yok hocam?
Tabii ki. Ya Türker, ellerinde stok vardı zaten. Şimdi bak, her ülkenin elinde olağanüstü durumlar için stok var. Türkiye'de de var. Hani biliyorsun e, Tuz Gölü'nün altı şeyle dolu. E, doğalgaz depolarıyla dolu. Başka yerlerde de var. Her ülke savaş zamanına göre bir stok yapar. Yakıt stoku yapar, su stoku yapar ama bunlar olağanüstü zamanlara göre. Bu savaş başladıktan sonra Putin zaman zaman biliyorsun gazı kesti, arıza dedi, şu dedi falan. Şimdi tamamen kesti. Onlar tedbir amaçlı Putin gazı azalttığından sonra bu stoklardan kullanmaya başladılar. Şimdi şu anda stoklardan kullanıyorlar. Ama bunlar savaş zamanına göre ayarlanmış stoklar. Dolayısıyla o ülkeyi riske atarsın. Ve şu anda delicesine çareler üretmeye çalışıyorlar. Biliyorsun ıslak bezle temizlenin olayı da var. Senin dediğin gibi. Ya da iki üç kişi birlikte duşa girin gibi sapıkça şeyler var. Yani artık iyice sapıttılar. Çünkü gerçekten Batı bin dokuz yüz kırk beş yılından sonra hiç böyle sıkıntı çekmedi. Bütün dünyanın kanını emdiler. Bizim ülkemiz de dahil. Kendi ülkelerindeki orta sınıfı palazlandırdılar, rahata alıştırdılar ve dolayısıyla şu anda kaderin cilvesi, bak kendi başlattıkları bir savaş kendi başlarına çorap ördü. Yani bu Ukrayna Savaşı'nı başlatmasalardı bu sıkıntıya girmeyeceklerdi. Çünkü gene söylüyorum, Putin'in Ukrayna'ya girme niyeti yoktu. Hatta Biden, hatırlıyor musun? Ağzından kaçırdı. Putin dedi işte o e, neydi? E, Donetsk, Donbas bölgesinde küçük bir harekat yapabilir. Yani plan böyleydi. Ama birdenbire
Putin'i çok hafife aldılar hocam.
onu hafife aldılar. Rusya'yı dağıtacaklarını düşündüler. Bu nasıl bir istihbarat çalışması? Bunu da anlayamadım. Yani e, böyle bir şeyi düşünebilmesi için İngiliz devletinin ön ayak olup da bu tuzağa düşmesi aptallıktan öte bir şey değil. Demek ki birileri aslında Putin'i tuzağa çekeceğim derken kendilerini tuzağa düşürdüler. Çok ilginç bir durum. Bu durumdan Amerika karlı çıkmaya çalıştı.
Ki silah sanayinde şurada burada Avrupa'ya çöktü tekrar ama Amerika'da da resesyon yüzünden, bak bugün gene açıklandı sonuçları, bir de oynamaya başladılar rakamlarla. Enflasyonu düşüremedikleri için, çünkü Çin faktörünü hesaplayamadılar. Yani Çin'in var olan bu tedarik zincirini hani kırmayacağını düşündüler. Tamamen tam tersini yaptı Çin. Daha da beter kırdı. Hala da kırık.
Enflasyon sarmalı ne zaman sona erecek hocam?
Türker, o çok zor bir soru. Yani şöyle bir zor soru. Açık konuşmak gerekirse bugün e, dünya hani şirketlerinin önemli C E O'larına da baktığımda iki bin yirmi üçü falan geçiyoruz. Yani çok ciddi anlamda söyleyeyim. Enflasyon düşmüyor ancak Türkiye, e, Vietnam, ondan sonra biraz Hindistan, Malezya gibi ülkelerde, bir de Polonya Avrupa'da bir e, şans faktörü var. Ama onun dışında Türkiye'de de düşmeyecek, bu belli. Fakat buna rağmen e, bu enflasyon yerine şey, maaşları artırma yoluna giderek aradaki çıtayı kapatmak, baz etkisi nedeniyle, hani enflasyon çok sıçramıştı ya yüzde seksen, yüzde doksan, e, gelecek sene baz etkisi nedeniyle enflasyonun yüzde yirmi, yüzde on beş arttığını göreceğiz. Bu baz etkisi nedeniyle olacak ama şu an hani pratikte örnek vereyim, e, var olan rakamlar hani yiyecek içecek de düşecek, e, düşmeyecek, onu söyleyeyim. Onun yerine ücretler orayı hani biraz daha bir iki basamak yükseltilerek denge sağlanacak. Tabii burada rant çetelerine her zamdan sonra e, bir baskı yapılması lazım. Öyle de bir garip uygulamalar var. Biliyorsun maaşlara zam oldu mu ertesi gün bir takım kurumlara gittiğinde bir bakıyorsun ürünler otomatik zamlanıyor bir gecede. Böyle de bir şey var. Ne yazık ki çıkarcı gruplar var. Her ülkede var bunlar ama bütün dünyada enflasyon düşmüyor Türker. Amerika'da, Amerika bu kadar şeye rağmen beceremedi. Ee, biliyorsun F E D arka arkaya faizleri artırdı. Bugün söylenen şu, yüzde üç buçuklara falan çıkartmak istiyorlar. Amerika için bir felaket.
Beklenenden daha fazla çıkacağı haberi dün mesela Borsa İstanbul'u bile etkiledi.
Evet.
E, hisseler bayağı bir düştü.
Etkiledi.
Çünkü Amerika'da yüksek enflasyon ve faizin daha yüksek yükseltileceği düşüncesiyle biraz küresel piyasalarda sıkıntı vardı.
Evet. Tabii ki Amerika bir de aşırı hani çıkarcı davrandığı için Euro'yu da çöpe atmış oldu. Yani bu kış şunu göreceğiz Türker Avrupa'da. Amerika'ya karşı tepkilerin o Avrupa'da sokaklarda insanların büyük tepki verdiğini göreceğiz. Soğuk bir taraftan, yüksek fiyatlar bir taraftan. Unutma, geçen daha üç gün önce Almanya Cumhurbaşkanı dedi ki kirada oturanlar, hani az gelirli, dar gelirli kirada oturanlarla fatura ödemeyenlerin bu kış Almanya'da evsiz kalma riski vardır.
Bu internette duruyor.
Evet.
Yani bunu ben söylemiyorum. O yüzden Avrupa ciddi bir çalkantı içine girecek. Bunu net göreceğiz. Tabii ki şimdi Türkiye'ye bunun e, olumsuz yansımaları olur. Neden?
İhracat.
Çünkü Türkiye'nin en ihracatçı, hani ihracat kaynağı şey e, Avrupa. E, dolayısıyla evet, siparişlerde düşme olacak mı?
En çok da Almanya.
Büyük olasılıkla olacak. Çünkü iflaslar arka arkaya gelmeye başladı. İngiltere'ye de biz çok sayıda, büyük sayıda ihracat yapıyoruz. Hatta İngiltere'ye ihracatımız ithalatımızdan fazla.
Evet.
Tek oraya karşı biz öyleyiz. Orada da sıkıntılar olacağı için e, ihracat sanayi etkilenebilir diye düşünüyorum ama Şangay Beşlisi'nin yarın yapılacak toplantıda yeni pazarlar açılacağı için Türker, işte Türkiye'nin önündeki fırsatlardan biri bu olma ihtimali çok yüksek. Yani bu açığı o türlü kapatabiliriz. Onu söyleyebilirim.
Eyvallah. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Türker'im.
Değerli yorumlarınız için.
Her şey iyi olsun. Yani güzel şeyler söylemek istiyorum. Bazen eleştiri alıyoruz biliyorsun ama bunlar gerçekler. Biz üç ay önce Avrupa yanacak, Avrupa donacak, işte Avrupa böyle olacak dediğimizde hayal görüyorsunuz, onlara hiçbir şey olmaz diyorlardı. Artık onların başbakanları bizim söylediğimizi söylüyor. Yani biz bir şey söylerken insanları korkutmak için söylemiyoruz. Gerçekleri söylüyoruz.
Evet. Hocam çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Türkiye Diyanet Vakfı Medya'da Dünyada Neler Oluyor programında Haluk Özdil hocamızı konuk ettik.
Eyvallah.
E, haftaya görüşmek dileğiyle efendim. Herkese hayırlı geceler diliyoruz.